Durma Pele'yi.
Hı. Ben biraz uçurdum, denedim.
Ne, neler neler yapıyor havada ne?
Abi eke ya. Tarafından da açmış. Sadece kuşun kanı ağır yani. Bence de.
Dostlarım selamlar. Oyunkuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Atakan kardeşimin yeni bahçesindeyiz, yeni yerindeyiz arkadaşlar.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Atakan.
Ceyhun abiyle getirdik bu sene buraya.
Ceyhun abi yanımızda, Türker arkadaşımız yanımızda. Şimdi hem Atakan'ın kuşlarına bakacağız. Ufak tefek burada uçumlara da başlamış arkadaşlar. Bize uçum da yapacak Atakan.
Evet evet, ufak ufak yavruları uçurmaya başladım işte. Bakacağız yani, sezon geliyor.
Damızlıklara bakacağız. Burada Cane Corso köpekleri var Atakan'ın da bizim gibi. Benim de biliyorsunuz Zeynam var arkadaşlar. Onları da ufaktan göstereceğiz size. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Önce uçanları çıkarıyoruz. Değil mi?
Evet, bir uçuralım. Onlar da uçsunlar.
Şimdi uçurdukların nerede? Yan tarafta mı?
Burada abi gel.
Tek bölmedeler mi?
Evet, erkek tarafı bunlar, kanat dizmiş ekeler.
Hı hı. Diğer tarafta uçurduğun yarım kalan kuşlar mı yoksa burada mı?
Diğer bunlar yarım kalanlardı. Bunları burada devam ettiriyorum. Şimdi şu şekeri başlıyor hafif hafif.
Hı hı. Kaç tane var kanka burada uçan?
Burada dört tane uçuruyorum. Baskayı da uçuruyorum. Bango mu artık? Baska.
Sen böyle akşamları
Bango değil mi bu?
Bango. Kırmızı kanat güllü bango.
Bangoyu da uçuruyorum. Ha. Bunlar böyle uçuyorlar.
Asiye'yle Asiye'yle
Hı hı.
Şekeri başlıyor işte.
oturacaksın.
Şekeri zaten şekerilerden.
Çayını koyacaksın. Akşam yazdı.
Ee, mavi. Kanka sinekli mavi var.
Mavi yine antikalardan.
Antikalardan.
Nudi'yi biliyorsun. Sana verdiğim kulanın yine aynı soy. Ee, yani kula da çıkıyor, Nudi de çıkıyor.
Hı hı.
İki kan kuş veriyor zaten.
Hı hı.
Bir tane de uçurmuştuk biliyorsun zaten beraber.
Evet, çok güzel oynamıştı.
O dişi de burada yanda.
Hı hı. Onu da gösteririz birazdan.
Şimdi evet. Şimdi erkekleri bu uçuralım. Bunlar kanat ekesi. Yavru yumurta görmemiş.
Tamam, burada bir boz dumanlı var.
Boz dumanlıydı. İlk uçum kümesinde ilk oynattığım eke bir kuş vardı, hatırlarsın.
Hı hı.
Ekeyken getirdim orada yavrulardan önce. O kuş. Şu an kanadı makaslı.
Kanka kanadı makaslı.
Makaslı kanadı.
Ha tamam tamam.
Onu uçurmuyorum.
Tamam, ben uçuyor sandım. Evet. Atakan burada ufak ufak uçumlara başlamış dostlar. Şu an bu üçüm var uçan Bango haricinde.
Dört. Evet, yok, diğer dişiler var. Bunlar sadece erkek.
Şöyle. Çevirdiler mi taklayı?
Tabii tabii. Şey, taklayı çevirdiler. Şekeri kafayı kaldırdı. İyicene üç dört üç dört yapmaya başladı. Şimdi çiftler çiftler takla atıyorlar. Uçuyorlar bir on beş dakika falan zorluyorlar.
Hı hı, evet.
Uçurduğum şekerinin alt kardeşi işte bu kaybettiğimizin alt kardeşi abi.
Evet, şekeriler güzel şeker.
O zaman uçurduğumuz şekerler güzel.
Ben birkaç videosunu izledim, güzel. Sesli şamatalı şeyli kanat çalıştırıyor.
Tabii tabii. Hareketli kuşlar. Keyifli kuşlar. Şimdi bak biraz açılsın kendini.
O bir tanesini ben canlı izlemiştim Ceyhun abi.
Hı.
Çok güzeldi o. Erkek değil mi Atakan? Ön tepe miydi?
Erkek. Erkek de evet erkek. Yine abisi ön tepe.
Hı hı. İyi Atakan, nefeslenmişler bayağı.
Tabii tabii onlar bayağı uçuyor, geziyorlar.
Onlar uça dursunlar Atakan. Diğer kuşları gösterelim.
Yaklaşınca çekersin.
Diğer kuşları gösterelim.
Rüzgar aldı aşağıya götürdü.
Şimdi burası da uçan dişiler mi?
Burası dişi, dişiler ve yavrular. Uçanlar.
Ha, uçanlar da burada.
Uçmayan, uçmayan iki tane kuş var.
Kanka bu ne? Sarı var burada.
Bu sarıyı Furkan getirdi.
Hı hı.
Ondan sonra Furkan'ın misafiri olarak duruyor. Ben de uçuruyorum burada.
Var mı? Takla çevirdi mi?
Yeni yeni takla dönüyor. Yeni yeni takla dönüyor. Zaten şu Nudi biliyorsun uçurduğumuz yeşil boncuklu oynayan kuşumuz. Yine videosunu paylaşırım seninle, koyarsın.
Hı, o çok güzeldi. Evet evet koyarız.
Biliyorsun.
Arkadaşlar da görsünler.
Bayağı deparlı, sesli, şamatalı, taklası çok iyiydi.
Şöyle.
Güvenemiyorum.
Atakan'ın nudileri güzel.
Buraya inebileceğini güvensem burada kaldırırız da.
Arka tepe beyaz.
Şöyle bir arka tepe beyaz var.
Arka, arka, tepe, arka tepe beyaz da yine Furkan'ın kuşu.
Hı hı.
O da tüy de tüyde olunca çok zorlamadım. Güzel kuşlar, keyifli kuşlar.
Bayağı yoğun tüye girmiş.
Tabii tabii.
Bakın dostlar, böyle bu şekilde tüye girmişse hayvan uçurmamamız gerekiyor.
Ha yavru. Uçurmuyorum. Kafadan tüyde. O yüzden biraz daha beklesin.
Aynen.
Onun haricindekilerin hepsini uçuruyorum. Zaten şu aşağıda gördüğün, bak kulayı görüyor musun? Bu kula sana gelen ilk mor boncuklu kula.
Hı hı. Bu o mu?
Evet evet, bunu başlattım hatta. Burada ufak ufak e, hareketleri var.
Hı hı.
Tabii belini kırmış herhalde, yumurtlayacak Önder.
Garajın son dönemlerinde hatırlarsanız arkadaşlar, Atakan bana üç dört tane yavru vermişti. Biraz uçurdum onu.
Kızgınlık taklası var.
Sonra uçumumuz bitti orada. Bu onlardan biri. Mor boncuk kula.
Ondan sonra diğer yavruların hepsi uçuyor. Şu yukarıdaki o miski de yine kendi kuşlarımızdan.
Şu, şurada bir miski var.
Mavi zaten kendi kuşumuz.
Hı hı.
Ondan sonra onun oradaki kula Ercan abinin kulası. Zaten biliyorsunuz uçurduğumuz miski vardı Ercan abinin, o kuşlardan.
Hı hı hı. Miski de güzeldi. İzlemiştim onu.
Bunlar çok zor kuşlar ya Önder. Bunlar taklayı çeviriyorlar, sonra sıklaştırmaya başlıyorlar, sonra alamıyorsun yani hayvanı aşağı.
Hmm, sert, sıkı kuşlar.
O yüzden biraz dene, deneyeceğim yani onu.
Anladım.
Ondan sonra burada, burada da böyle ufak ufak.
Burada kaç tane uçan var?
Burada da şöyle iki, şu iki tane aşağıda dişi, üç, üçünü uçuruyorum. Beyazı uçuruyorum.
Hı hı.
Beyazımız zaten direkt şekerlerden çıkma beyaz.
Ha, senin kendi beyazın o. Tamam, hatırladım hatırladım.
Tabii tabii. Direkt şekerinin kardeşi.
Ha, onu çok merak ediyordum ya.
Taklayı döndü.
Hı hı.
Ondan sonra o aşağıda dörtlüyü uçuruyorum.
Onu özellikle merak ediyordum.
Yukarıda da üç tane yavrumuz var. Onları uçuruyorum. Yeni yavrular daha büyümediler. Yani aşağı, içerideler zaten.
Hı hı.
Birazdan gösteririz.
Aynen, şimdi damızlık kümesini de gösterelim. Er, bakalım erkekler ne yapmış havada.
Gelmişlerdir onlar.
O ayaz oğlum. Güneş olmadı mı ayaz?
Evet.
Şekerimiz.
Şu şekeri.
Banga aldı götürdü ötekini galiba.
Evet.
Bango'yla bir tanesi yok. Şekeriyle mavi mi bunlar? Mavi.
Mavi şeker evet.
Şekeri ve mavi, evet.
Şekeriyle mavi uçuyor.
Bangoyla tekiyor.
Onlar geziyorlar.
Diğer ikisi geziyor.
Şekeri de teke düşmek üzere. Yavaş.
Şekeri doldurdu kendini yani, değil mi?
Tabii tabii yavaş yavaş ayrılmaya başladı.
İyi maşallah bu şekeri arkadaşlar. Şu da mavi.
Yani bir on güne falan başlarız tek tek uçurmaya. Biraz geç geç aşağı iniyorlar.
Mavi de kafayı dikiyor Atakan.
Tabii tabii hareketliler.
Ben çok özledim kuş uçurmayı ya.
Öyle mi?
Vallahi çok özledim.
<laughs>
Ama başlayacağız inşallah.
Ne zaman başlarsın Önder Bey? Bir başla da kuş izleyelim ya.
Kanka bu aralar başlayacağız.
Vallahi.
<laughs> Dayanamıyorum. Şimdi yavrular da uçmalık oldular.
Kuş izleyelim hep beraber. Değil mi?
Uçuracağız.
Uçurmak lazım. Uçurmadan olmuyor abi.
Tabii ki.
Uçuracağız. Ben de şimdi bak kanat sesi. Hayvan geçen senenin zamansız yavrusu. Zamansız yavru almamak lazım.
Evet.
Ee, hem kuşu eşlemedim. Şimdi de uçurmaya çalışıyorum yani. Ne yapayım? Zamansız yavru zor oluyor.
Ya yavruyu kışın alacağım, baharda uçuracaksın.
Tabii tabii. Haziran dedim mi yavru işini bırakacaksın abi.
Sistemi o.
Haziran bile geç ya.
Aynen öyle.
Değil mi? Haziran bile geç yani.
Haziran bile. Nisan yirmide
Mayıs'ta, Mayıs.
Sıcak yemeden, sıcağı yemeden,
Tabii tabii.
sıcağı yemeden bitireceğiz uçum işini. Bak kim geldi.
Kim geldi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Kendini tanıtır mısın dostum?
Hoş bulduk. Furkan Öztekin, kuşçuyum. Peşinizde geziyorum gördüğün gibi.
<laughs> Furkan arkadaşımız arkadaşlar, Atakan'ın çocukluk arkadaşı. Kendisi de kuşçu. Kendisinin de Instagram sayfası, YouTube kanalı var.
Her yerim
Neydi? <laughs> Vallahi kuşçu halinden.
Furkan Ü S K. Furkan.
Furkan U S K.
Hı hı.
Ben onu açıklama kısmına da ekleyeceğim dostlar.
Daha yeni gösterdiğimiz beyazın ve sarının sahibi aynı zamanda.
Furkan'ı da takip edin. Aynen.
İçeride gösterdiğimiz uçuralım diye. Efendim abi.
Atakan biraz kızmış.
Beyazların ve sarının sahibi Furkan arkadaşımız dostlar.
Kızmış ya biraz. Tabii tabii. Kızgın.
Ya ezeceksin abi, değil mi?
Tabii tabii. Çekişsin biraz abi. Biraz kendini zorlasın. Eş yok öyle hemen. Değil mi Önder?
Şöyle bakın.
Ve hemen ödül verirsek olmaz.
Yok yok tabi tabi. Sökülsünler.
Bu arada öbür ikisi de yok ha.
Aynen.
<laughs>
Bayağıdır yoklar.
Diğer ikisi yok.
Evet.
Atakan damızlıkları gösterelim mi?
Bunları indikten sonra gösterelim mi? Daha iyi olur.
İçeride böyle açmadan.
Tamam, nasıl istersen gel.
Açmadan gösterelim. Fırlarlar mı?
İhtimali var.
Evet, şöyle önce bir herkes maşallah desin arkadaşlar. Yorumlarda şöyle bir maşallahları görelim. Ondan sonra Atakan'ın güzel damızlıklarını hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Bakın. Aha, bu şekeri de seninkilerden değil mi koyu?
Tabii tabii o da o uçurduğumun kardeşi işte.
Allah Allah, nasıl koyu vermiş kanka.
Oynayanın kardeşi o.
Ha. Niye saklandın lan? Seni, seni anlatıyorduk. Şekeri ala burada. Çok güzel maşallah. Bir tane yavru atlamış bolluktan, çakmaklı.
Öyle mi? Ha evet, atlamış harbiden.
Hmm.
Yeni yeni uçmaya başladılar aşağıya.
Şöyle.
Bak Şekeri Baba yukarıda.
Evet. Evet, baba şekeri orada. Şekerlerin babası arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim. Atakan yavru almaya başlamışsın baya baya.
Evet evet bayağı yavrularımız var. Birazdan daha detaylı böyle güzel güzel çeker gösteririz tek tek.
Aynen, hem dışarı alırız. Hera yine yargı dağıtıyor orada.
Hera. Ne oldu kızım? <laughs> Hera asab asabi ya. Şöyle dostlar, Arapları da göstereyim size. Biliyorsunuz Atakan'a. Kanka Araplar yatmıyor yumurtaya. Yavruya. Atakan.
Genelde yatıyorlar ya.
Nerede yavruları?
Sağ tarafta plastik polonun içinde.
Atakan'a emanet verdiğim Araplarımız dostlar. Bunlar orijinal. Erkek Arap babadan ilk oğlum benim. Arap babanın ilk oğlu.
Onun da bir tanesi ufak kaldı.
Dişi de onun kardeşi. Şimdi yavrularını göstereyim size. Yine detaylı çekeriz. Böyle bir önden çekmek istedim ben. Üstteki mi Atakan? Ha burada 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 burada.
Evet orada.
Arapların yavruları arkadaşlar. Biri bayağı küçük kalmış. Atakan anlatmıştı bana. E, takviyeliyormuş onu. Bakın biri daha büyük. Biri biraz ufak. İnşallah ikisi de güzelce yaşar. Şöyle Araplarımıza göstermiş olalım. Girmişken şuraları da çekeyim. Burada bakın güzel bir öntepe beyaz yavru var. Atakan. Şey, ya, beyaz çıkmış yine yavru. He, lekeli beyaz, tamam. Boynu lekeli beyaz. Evet bakın. Dostlar böyle kapıyı tutsanıza kuş çıkmasın. Bakın böyle lekeli bir beyaz. Çok güzel. Şu şeker alanın öz kardeşi oluyor. Şunun öz kardeşi arkadaşlar. O da şekerilerden. Şöyle bakın. Burada bir çift çok güzel yavru var. Sinekli maviyle dumanlı. Şey, sinekli sabuniyle dumanlı. Şöyle hepsine birer maşallah alırız arkadaşlar. Videoyu ara ara durduracağım dostlar. Böyle uçum oldukça, damızlıkları açtıkça ara ara tekrar videomuzu açacağız.
Arasak baş kaldıracak ya.
Doğru, hata yok. Ne zaman alırız Önder şekeri teker?
Vallahi kanka inişine falan bir bakmak lazım ya.
Herhalde bir haftası falan daha var.
Yanındakiler insin belli eder. Bir haftayı geçer ya.
Bir.
on beş günü var onun.
Var var değil mi?
İzledim ben de şekerilerden. Kendi doldurmaya başlamış. Hava da rüzgarlı. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin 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 gelin. Aferin size, aferin size. Şimdi şekeriye bakalım. Evet, ufak ufak. Şekeri kanka ikili uçurabilirsen iyice doldurur. Şöyle maşallah fiziği falan çok güzel.
Kuşun içinde olacak yani.
Şimdi uçan erkekleri içeri alıyoruz arkadaşlar. Dişi uçuracağım mı? Hava rüzgarlı ama dişileri uçuracağım.
Ya damızlıkları çıkarayım. Sen damızlıkları çek.
Damızlıkları çekelim bence de.
Uçururum sonra ben yavrulara.
Tamam. Şimdi damızlıkları bir dışarıda da görelim arkadaşlar.
Açayım mı? Aç çıksınlar abi. Şöyle dur. Bakılır bak.
Evet şöyle.
Önder, bu Arap seninle alakası var mı?
Benim Arap abi.
Ha.
Atakan'a bıraktım ya bir takım. O yer sıkıntısı falan olduğunda.
Ha tamam.
Arap babanın ilk oğlu.
Bu Safoğlu değil mi?
Tabi tabi saf. İkisi de saf. Dişi de saf. Zeus sakin oğlum. Şöyle geleyim ben. Zeus. Zeus. Aferin benim oğluma. Gelin canlar gel. Gel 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 gel. Hepsinin sağlığı sıhhati yerinde. Kıpır kıpır hepsi. Gel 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 gel. Evet dişi Arap da çıktı.
Neyle?
Ceyhun abi bak Arap'ın dişisi de çıktı.
Sana onun
Ha.
Orada.
akıbetini anlatacağım. Şeyde babası bu.
Bunlar ana baba da Arap değil mi?
Tabi tabi orijinal.
Öz kardeş bunlar o zaman.
Orijinal Araplar abi. Hı hı.
Anne de onun gibi.
Çakmaklı'da Çakmaklı'yla alakaları yok yani değil mi?
Çapraz kardeş onlar. Yok yok.
Peki ölen annenin yavruları mı onlar?
Ölen annenin yavruları. İlk yavrular onlar abi.
Sana iki takım var. Maviler var.
Abi maviler.
Şöyle yakın yakın çekelim hepsini. Atakan bunlar bu duvardan ne yiyorlar?
Sende bir takım vardı. Sende bir takım bunlar.
Vitaminleri, mineralleri hiçbir şey eksik değil.
Hı hı.
Ondan sonra her türlü vitaminlerini de veriyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar burada ne buluyorsa yiyorlar.
<laughs> Benimkiler de öyle duvar dibine
Kireç, kireç.
Kireç de yiyorlar büyük ihtimal.
gidiyorlar.
Kireç, kireç.
Bak yosun yiyorlar, kireç yiyorlar kafalarına göre.
Hı hı. Şöyle yavruları biraz gösterelim, tanıtalım Atakan. Sen video yapmıyorsun bu ara.
Değil mi?
Niye yapmıyorsun?
Vallahi yakalandık.
Niye göstermiyorsun?
Abi çekeceğiz, video da çekeceğiz. Biraz şey oldu ya bu aralar. İşte havalar soğudu, böyle biraz uçum, uçum zorlaştı falan.
Evet evet. Zorlaştı.
O yüzden çekemedim ama başlayacağım çekmeye tekrar.
Hı hı. Hı hı.
Güzel güzel
Şöyle ben flaşımı açayım, sen de yavruları hazırla kanka.
yavrumuzu gösterelim Önder.
Evet. Arapların yavruları dostlar.
Evet, bu büyük olan yavru.
Hı hı.
Arkadaşlar bu yavru doğdu ikisi. Galiba bu yumurtadan daha öncesinde çıktı. O yüzden daha çok büyüktü. Diğer yavru ise daha gözünü bile açamadan e, anne baba bakmamaya başladı.
Hı hı.
Bakmadığı için çok ufak kaldı. Yani bir yavru böyle büyüdü, bir yavru çok ufak kaldı. Ben de onu takviyeliyorum. Sürekli ona mamalar, vitaminler veriyorum.
Hı hı.
Hayvanı yaşatmayı başardım. Hayvanı yaşatmayı başardım.
Evet.
Bakın şimdi anne baba da beslemiş zaten.
Hı hı.
Beslemeye de başlamış. Artık bundan sonrasında güzel güzel bunu büyütürüz.
Hap takviyesiyle.
Tabii gözü bile açılmamıştı.
Hı hı.
Videosunu çektim. Reels videosu olarak da paylaşacağım gün gün böyle.
Hı hı.
Gün gün çektim. Gözü bile açılmadı. Yani yaşattık yavruyu. Şükür.
Hı hı.
Emeğine sağlık kanka.
Bunlar Araplarım.
Şimdi senin yavrulardan da böyle bir çok güzel yavrular gördüm. Hemen karşımızda bir ayna kuyruk var mesela kanka, mavi.
Evet, yine mavilerle antikalarımızdan çıkma.
Hı hı.
Aynalı böyle bir mavimiz çıktı.
Hı hı. O maşallah maşallah.
Evet, maşallah var kuşumuzun.
Gök.
İnşallah uçurup oynatacağız.
Evet, çok güzel. Maşallahları alalım arkadaşlar.
Bir de bunun çakmaklı kardeşi var da aşağıya girmiş. Onda
He, atlayan az önce görmüştüm.
bu da gitti. Gel buraya gel.
Kardeşini de
Evet, onun kardeşini de göstereceğim.
ha, alabilirsen hem gösterelim hem yerine koyalım. Dipleri mi gitmiş?
Evet, ileri gitmiş de şöyle alacağım.
Yaramaz, gel buraya, yaramaz. Evet.
Evet, bu da yine kardeşi.
Maşallah. Hı hı.
Böyle koyu bir çakmaklı.
Hı hı.
Yine mavilerle antikalarımızdan.
Erkek bir yavruya benziyor kanka.
Evet, erkeğe biraz iri, iri bir kuş.
Büyük ihtimalle erkek. Hı hı.
Ama güzel bir kuş.
Güzel maşallah.
İnşallah havada da izleriz. Sonrasında şöyle yine antikalarımızla Ercan abinin kuşlarını çalıştık. Biliyorsunuz Ercan abinin kuşları çok sıkı.
Hı hı.
Çok sıkı olduğu için dedik ki kendi kuşlarımıza bir girelim.
Hı hı.
Ondan sonra.
Çok güzel. İkisi de aynı.
Evet. Böyle bunlar ne Önder sence?
Ko- dumanlı. Dumanlı.
Böyle kara.
Koyu dumanlı kanka.
Evet, koyu, lekeli bir dumanlı.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. O şeyleri tüyden sonra düzelecek.
Öyle mi?
Tek renk olacak. Ya bence öyle.
Evet. Keyifliler. İkisi de böyle eşit büyüyorlar.
Hı hı. Maşallah, subhanallah.
Gayet iyiler. Tabii işte haplarını falan veriyoruz, yavru haplarını düzenli.
Hı hı.
Anne baba da güzel bakıyor. İlk yavruları olmasına rağmen.
Hı hı.
Bakalım havada da inşallah güzel güzel.
Sen de güzel bakıyorsun ama kanka. Vitaminleri, takviyeleri, mineralleri, probiyotikleri.
Tabii tabii sürekli ilgileniyorum.
Sen gerçekten çok güzel bakıyorsun.
Sürekli uğraşıyorum.
Hı hı. Evet, lekeli beyaz yavru.
Şimdi bu senenin sürprizi.
Aynen öyle.
Ah!
Atlama lan, atlama. Bir göstereceğiz seni.
Tabii şimdi, tabii şimdi hareketlenmeye başladı yavrular yavaş yavaş.
Kaçma.
Bunların hepsini uçuma alacağız Önder yakında.
İnşallah. Şekerilerin kardeşi arkadaşlar. Atakan'ın direkt şekerilerinden bu. Yani böyle beyaz.
Evet yine.
Boynunda bir lekesi var ensesinde şöyle. Yani güzel böyle bir işaretli yavru.
Evet yine de böyle lekeli bir kuşumuz.
Çok güzel bir yavru maşallah.
Bunu da izleyeceğiz, uçuracağız.
Hı hı.
Daha yeni uçan şekerin de yeni alt kardeşi.
Hı hı.
Bunlardan ürettik. Uçurmaya devam edeceğiz.
Geçen sene Atakan şekerilerden çok güzel oynattı dostlar. Onları hatta ben de izlemiştim, videosunu da yapmıştım hatırlarsanız. Yani şekeriler güzel.
Evet. Yine Önder'in sevdiği tipte arka tepe, böyle ayna kuyruk, bir kula yavrumuz var.
Oo. Ayna kuyruk. Hı hı. Hı hı.
Tek büyüyor bu.
Anne babası kanka.
Anne babası da düz kula. Bak Şöyle çekersek baba burada.
Baba o mu? Yakınlaştım hemen.
Evet, baba burada.
Babası bu arkadaşlar.
Evet, annesi de yine aynı. Dışarıda o da. Onu da gösteririz.
Hı hı. Allah Allah. Arka tepe ve ayna kuyruk verdi ha kanka.
Evet, arka tepe aynı kuyruk bak.
Maşallah.
Biraz böyle kuyrukları fitil fitil.
Hı hı.
Vitaminsizlikten olabilir. Ama takviyeliyorum.
Evet. O sonradan düzeliyor.
Evet.
Benim o elle büyüttüğüm çakmaklı yavru var ya şu anda.
Ama aha.
Yıkadım hatta.
Tamam.
O da öyle kanka. Hem kanatları hem kuyrukları öyle. Fitil fitil.
Yani veriyoruz ama bazen olmuyor işte.
Patlatamadı. Var mı başka burada göstereceğimiz?
Ondan sonra Arapları gösterdik.
Şurada yeni yavruların çıkmış. Gördün mü sen onları?
Yine antikalarımızı. Evet, yavrular çıkıyor şu anda.
Ha, şurada bir çift yavru çıkmış. Ben az önce gördüm. Oo, bunlar büyük.
Şöyle. Yine antikalarımızdan.
Büyümüşler. Maşallah. Antika dediğimiz kuşların rengi tam olarak ne kanka?
Ha, an, an, anne mavi, baba da boz dumanlı. Zaten gösteririz burada.
Tamam. Hı hı.
Ee, onların yine yavruları.
Dumanlı ve
Tabii tabii maviler direkt Mardin güvercini.
hı hı.
Yani öyle şey değil.
Hı hı.
Ee, hani Ankara tayfası ya da İstanbul'dan alınmış bir güvercin değil. Yıllardan beri beslenmiş.
Ne oldu? Aa, makas kuş düşmüş kanka. Hemen bakalım. Tüh. Nasıl düştü ya?
Kalktı.
Kalktı kalktı.
Nuidi. Arka tepe Nuidilerden biri.
Çekil abi sen de. Bakayım. Çekil mi? Ama makas değil o. Gel gel. Makaslı mı?
Makaslı o makaslı.
Makaslı mı?
Bakın şuraya düştü dur arkadaşlar.
Oradan döndü.
Gelir diye düşünüyorum ama.
Gelir.
Gel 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 gel. Geçebiliyor muyuz o tarafa ya?
Çok zor ya.
Bir şey olmasın. Kedi medi almasın da. Kedi almadığı sürece bir şey olmaz da.
Bir tane kanatsız kalktı onun peşine kalktı.
Ha şurada. Gel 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 gel.
Gelir herhalde ya.
Maşallah maşallah. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Atakan'ın şekerleri çok güzel gerçekten. Bize de vermişti hediye ama maalesef yer sıkıntısından dolayı ben Atakan'a geri bıraktım onu. Yarın bir gün yine alacağız inşallah dostlar. Zeus'a bak, Zeus'a. Atakan'ın erkek kane korsusu arkadaşlar. Kuşlara nasıl kilitleniyor oradan bak. Gözü kuşlarda. Lan yanlışlıkla oraya düşmeyin ha. İn aşağı, in in in. Heh.
Görüyor aslında da.
Gel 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 gel. Dostlarım düşen kuşumuzu e, zor bela getirdik. Nudi düşmüştü yan tarafa biliyorsunuz. Onu aldık. Atakan, yavruları göstermiştik galiba değil mi? Göstereceğimiz kuş kalmış mıydı?
Valla daha ufak çıkan yavrular var.
Ha, yeni çıkanlar.
Artık onlar daha çok minikler.
Aynen, et yavrular var.
Şurada maviler var. Gel mavileri gösterelim.
Heh, bu kümesimizi gösterelim. Ufak bir kümesimiz.
Mavilerimizi arkadaşlar zaten biliyorlar. Bak bunlar çok güzel oldu.
Bir önceki videomda da seni çektiğimde de e, mavilerin yavruları vardı. Evet şimdi oy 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 oy.
Aynen, bunlar da ikinci batımlar artık.
Bakın burada da kafalarında sarı tüyleri var. Bunları şimdi abileri üst versiyonları uçuyor mu Atakan?
Onun bir tanesini kaybettim. Bir tanesi burada uçuyor bak. Hemen arkanda o da göster.
Onu da gösteririz.
Çevirirsen kamerayı hemen yerde bak.
Şöyle.
Önünde.
Şu bana yakın olan değil mi?
Evet.
Bu onların bir üst abisi arkadaşlar.
Maalesef şey oldu. Bir tanesini martı kovaladı. Kayboldu.
Ya hepimizin yaşadığı şeyler. Kayıplar yaşıyoruz. Şöyle anne babayı da çekelim. Şöyle çok güzel bakın renk tonları falan böyle. Havada da inşallah Atakan söktüğünde çekeriz dostlar. Gayet iyi. Emeğine sağlık diyoruz Atakan'ın.
Ne demek?
Damızlık kümesini gösterdik. Dişileri gösterdik. Erkekleri gösterdik. Şöyle bütün kuşlara bir maşallah alırız. Videomuzu da ufak ufak kapatalım. Yani yine Atakan kuş başlattıkça, uçurdukça dostlar. Yani yine gelin, gelip onun kuşlarını çekeriz. Atakan'ı da biliyorsunuz. Atakan Pigeonist.
Evet.
YouTube kanalı var. Instagram sayfası var dostlar. Onu da takip etmeyi unutmayın. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Atakan?
Valla söylemek istediğim şey yok. Sezonu bekliyoruz. Sezon açıldı. Yavaş yavaş uçumlara başladık. Yakında zaten bol bol böyle kuş oynatıp çekmeye başlarız.
İnşallah.
Ondan sonra yavru alıyoruz işte.
Hı hı.
Uğraşıyoruz. Havalarda biraz ısınmaya başladı. İyi oldu. Hevesimiz geldi kuşlara.
Hı hı.
Artık bundan sonra bol bol yeni güzel videolar çekeriz.
Önümüz bahar.
Güzel kuş hazırladıkça sen de gelirsin Önder.
İnşallah. Sen de video çek. Senden de video bekliyoruz Atakan.
İnşallah.
İhmal etme.
İnşallah tabii ki. Çekeceğim. Çekeceğim.
Dostlarım videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Bay bay. Şöyle son bir şu güzellikleri şöyle kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.